Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalpli patiğimin sol tarafının yapımını anlatacağım. İlk bölümümde, birinci bölümümde sağ tarafın bir kalbini birlikte yapmıştık. İkinci bölümümde burun kısmının bir tanesini yapmıştık. Ve şu anki üçüncü bölümümde de sol taraftan bir kalp yapacağız birlikte. Burun kısmını bitirdikten sonra 4 sıra düz gri örüyoruz. Başlayalım isterseniz hemen. Bu arada kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Elinizde örnek varsa şayet şu şekilde çevirirseniz kolay olur ama elinizde örnek yoksa şayet göstereyim hemen. 4 tane sıra ördüm düz gri ve kalp yapımına başlayacağım. Eğer elimizde örnek yoksa sağ taraftan yaptığımız sağ taraftan örneği çıkarmamız için bu alt taraftan şu kısmında alta gelmesi için buradan saymaya başlayacağım. Ama buradan saymaya başlarsam ters gelebilir. Yani bu sağ tarafa göre ters olabilir. Aynı orantıda olmayabilir. O yüzden şu kısımdan saymaya başlıyorum. 2, 4, 6, 8 tane gri ile başlıyorum kalbime. Ve 8 kalbim, 8 tane gri ördüm. 2 tane pembe yapacağım ve örneğime başlamış oluyorum. 2 tane pembe ördüm. 2 tane gri, bir tane pembe, 2 tane gri, 2 tane pembe ve geri kalan kısımları da gri öreceğim. Sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de grimiz varmış. Ve bu şekilde geri dönüyoruz. Kalbimin ilk sırasını da yapmış oldum. Kalbin ikinci sırasına geçiyorum. 7 tane gri, 4, 5, 6, 7 tane gri, bir tane pembe, 2 tane gri, bir tane pembe, bir tane gri, bir tane pembe, bir tane gri, bir tane pembe, 2 tane gri ördüm. Sonrasında tekrar bir tane pembe ve geri kalan kısmı gri örüyorum. Pembe iple pembe ilmeği, gri ile de griyi çekiyorum ve başa kadar bu şekilde geleceğim efendim. Ve kalbimin 3. sırasına geçtim. Tekrar sayalım. 7 tane gri, bir tane pembe, bir tane gri, bir tane pembe, 2 tane gri, bir tane pembe, tekrar 2 tane gri, bir tane pembe, bir tane gri, bir tane pembe çekip kalan kısmı tekrar griyi örüyorum. Ve sıramı başa kadar geri getiriyorum. Bu kalbimin 3. sırası.
Ve kalbimin 4. sırasına geçiyorum. Sayalım birlikte yine. 7 tane gri, bir tane pembe, 2 tane gri, 2 tane pembe, bir tane gri, 2 tane pembe, 2 tane gri, bir tane pembe ve kalan ilmekleri de başa kadar gri çekiyorum. Ve kalbimin 5. sırasına birlikte başlayalım. 5. sırası yani şu kısım. Sayalım. 8 tane gri, 8 tane gri ördüm. Bir tane pembe, bir tane pembe, 7 tane gri, 7 tane pembe. Başa kadar tekrar gri oluyor.
7 tane gri ördüm ve başa geliyorum. Arkadaşlar geri gelirken de ipi aradan geçiriyorum ki arka tarafı güzel görüntü sağlasın diye. En son ördüğümde göstereceğim tekrar size. Ve bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada 9 tane gri örüyorum. 9 tane gri ördüm. Bir tane pembe. 5 tane gri. Bir tane pembe. Ve geri kalan kısma tekrar gri örüyorum. Ördükten sonra başa kadar geri geliyorum. Evet, bir üst sıraya geçtik. Yani kalbin 7. sırasına geçtik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane gri ördüm. Bir tane pembe öreceğim. 3 tane gri, bir tane pembe ve başa kadar gri örüyorum.
Bir üst sıraya geçiyoruz hemen. 11 tane gri, bir tane pembe, bir tane gri, bir tane pembe ve başa kadar gri örüyorum. Arkadaşlar bu şekilde oluştu. Beğendiyseniz beğenme butonuna basın lütfen. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.